Sıkça kullandığımız yanlış kelimelerden biri de geri iade. Geri vermek, geri çevirmek, karşılık olarak yapmak ve yansıtmak anlamlarına gelen iade etmek fiiline ekleme yaparak oluşturulan geri iade etmek kalıbına sözlü ve yazılı anlatımda sıklıkla rastlıyoruz. Halbuki geri vermek ve iade etmek eylemlerinin birleşimiyle oluşturulan geri iade bir yanlış kullanım örneğidir. İade zaten geri vermeyi içerir. Haliyle geri iade söylemi de nüans farkı örneğinde olduğu gibi ikilem içermektedir. Yani geri geri vermek şekline bürünmektedir. Geri iade diyerek aslında geri verdiğiniz bir şeyin size geri verilmesi anlamına gelmektedir. Geri iade, full dolu, ilgi ve alaka, ilk başlangıç. Bunlar birlikte kullanılınca anlatım bozukluğu oluşturan kelimelerdir. Demek ki geri iade kelimesini kullanmayacağız. Bir sonraki programımızda görüşmek ümidiyle. Esen kalın.